Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz size yeni bir, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün biz size kardeşimin araba yolunu anlatacağız. Tamam, malzemeleri sayabilirsin. Say hadi.
Ben istemiyorum yani.
Tamam, kardeşim istemiyormuş. Ben söylüyorum. Elektrik bandı, e,
Anne bu uçak mı?
metre, bir de büyük bir alan lazım. O zaman size tanıtmaya geçelim. Hadi bakalım. Tanıt Taha.
Ben sonrasını buraya mı?
Heh, bak şimdi. Bu bir park.
Ben ya ben söyleyeyim.
Bu park. Tamam, söyle.
Bu park.
Bu ne?
Burasında da yemek yemiyoruz. Burası salıncak.
Tamam, buraya geç. Burası helikopter, helikopter yeri.
Burası da burada. Hayır, bu helikopter değil, uçak.
He, tamam. Uçak yeri böyle.
Bu, bu da uçak.
Tamam. Buraya geç. Burası neresi?
Burası da top sahası.
Evet.
Böyle gol oynuyoruz.
Evet.
Buraya top koyuyoruz, böyle atıyoruz kaleye.
Burası neresi?
Burası da hastane.
Evet.
Burası da hastane.
Yani bu hastanenin otoparkı.
Burası, evet, buradan otopark.
Buralarda, buralarda otopark. Hadi bakalım.
Evet. Şurası.
Şurası da tren yolu. Ta çekil, çek ayağını orada.
Ha.
Burası da tren yolu.
Buradan da tren yolunun girişi. Burası da burası da park yeri aslında. Burası da döner tavşak. Burası da ağaç. Sonra nereyi tanıtmamıştık?
Biz bu e, etkinliği nasıl yaptığımızı birazcık daha bahsedelim. Öncelikle büyük bir alan lazım. E,
Böyle şuralar açık kalabilir.
e, neydi adı? Daha bunların adı?
Elektrik var.
Elektrik bandı. Bir de böyle bir tane şöyle düz bir tane metre. Hadi bakalım.
Süreceğim arabayı.
Böyle çiziyoruz.
Ha, dur bunu.
Sonra da yapıştırıyoruz.
Evet. Sonra da buraya gol sahası yaptık. Buraya hastane, buraya da hastane.
İstediğiniz şeyleri yapabilirsiniz.
Hı?
İstedi ama bizimkinden aynısını yapmanıza gerek yok. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hemen şimdi annenizden babanızdan izin izin isteyip eşyaları toplamaya başlayabilirsiniz.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir oyun. Annenize babanızla yapabilirsiniz. Bu abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.